10 tane soru var önümüzde. Bunları birbirimize soracağız. Ve bunları yanlış bilene tıraş köpüğünü direkt yüzüne böyle yapıştır. <laughs>
<laughs> Sakin ol. Daha soru sormadım.
Tamam. Önce sen başla. Seç sorunu.
Tamam. Bu, ilk önce benim 10 tanem mi bunlar?
Hı hı.
Tamam. Doğum günüm.
Doğum günü. Tamam.
Ay.
Sen bu arada kendininkini yazacaksın. Ben de seninkini yazacağım.
Evet. Hadi bakalım. Ama az önce... <laughs>
Az önce annem bunu bize farkında olmadan söyledi.
Evet.
İnşallah doğru yazmışsındır. Yılını da yaz.
Öyle mi?
He, ben yazdım.
Yanlış. <laughs> Yanlış.
16 Ocak değil mi?
2001'liyim ben. Dağıt.
Nasıl annem 2000 dedi ama tamam neyse sen yılını yazmamışsın.
Dağıt. Ama hayır, yanlış bildin sonuçta.
<laughs> Ama annem 2000 dedi.
Arkadaşlar eksi. Şimdi ver bakalım.
Tüh ya. Ah.
Oha, nasıl yapıştıracağım?
Ama annem 2000 dedi.
Aa, ananı bilmem. Ben 2001'liyim. Nasıl yapacağım şimdi ya?
E sen abimden bir yaş büyük değil misin? E abim 2001'li.
Evet ama tamam. Ama ben Ocaklıyım.
E, tamam dur doğru.
<laughs>
Tamam fazla dur. Bunu peçete alayım.
Evet arkadaşlar. Tam ortaya mı vuracağım? <laughs> Hadi kapat ağzını yüzünü.
Fark etmez.
Buraya. Parmağıma geldi.
Parmağıma geldi diyor.
<laughs> Benim yüzüme geldi.
Ben teyze. <laughs> Parmağıma geldi.
Gözüm yanıyor.
Gelsin.
Sileyim mi? Evet. Aa, hepsini sildin ama.
Tamam sen de silersin dur.
Hadi en sevdiğim.
Tamam. Hey dur bekle ben de şimdi sıra.
Ama en son seninkiler değil mi?
Boş ver dur.
<laughs> Heyecanlandım tabii.
Benim burcum ne?
Burcun değil, doğum günün değil mi önce?
Yok istediğim soruyu sorabiliriz.
Bana ne?
Hayır sıra. <laughs> Benim burcum ne?
Tamam. Başka kağıda geçtik değil mi?
He, ben yazdım.
Ben de yazdım.
Akrep.
<laughs> Ne? Yay değil mi?
Niye? Hayır. Akrep.
22 Kasım.
Evet.
Yay oğlum.
Hayır akrep.
Çok yapma o zaman. Yeter. Ben o kadar yaptım.
Tamam. <laughs>
Sude.
Dur dur zaten çıkmıyor.
Bir dahakine hiç acımam şerefsiz.
Acıma.
Yeter abim yeter lan. Hepsini yüzüme dökecek.
<laughs>
Çok çap diye vurma, acırsa seni döverim bak.
Tamam kapat.
Bırak artık. Her tarafı batırdım.
Kapat.
Yavaş vur Sude bak vallahi yeğenlikten reddederim seni. Hadi.
Al hadi gel yüzünü. <laughs>
Gözüm yok. İğrenç bir tadı var.
Tadına baktın mı?
Evet şu an ağzıma geldi. Peçete ver.
Ben bunu ne yapacağım? Al. Sen bana verdin mi?
Nerede görmüyorum.
<laughs>
Gözümü açarsam girerse korkuyorum.
Al hadi. Girmiyor girmiyor. Burnunu temizle ama. <clears throat> Şimdi yandım. Bana gidecek bilmediğim bir soru soracak.
En sevdiğim dizi Netflix dizisi.
<coughs> Netflix dizisi değil mi?
Evet.
Ben bilmiyorum o yüzden sallayacağım.
Tutarsa. Tuttu herhalde lan. Bütün şeyleri yazdın sen de.
Galiba. <laughs> Ay. Aa tuttu. <laughs> Tuttu.
Nasıl ya? Salladın şerefsiz.
Tamam o zaman içimize geçirmiyoruz.
Seninki de mi bu?
Hadi benim de en sevdiğim Netflix dizisi.
Türk mü yabancı mı?
Yabancı. De. Sen kaşım varmış. Bu yüzümdeki ciddiye alamıyorum. Annem mutfakta tüyo vermişti.
Acaba ne? Bir duymadım ama.
Hayır. Teen Wolf.
Ama ben biraz şuraları silsem mi? <laughs>
Sil. Ben sildim ya yüzümü.
Tamam Sude.
Hayır. İstediğin kadar sık. Sen de bana öyle yaparsın. Tamam. Şimdi teyzeciğim seni çok <laughs> seviyorum. Önceden bunu bir. Heh.
Yapıştırma ama Sude bak vallahi döverim.
Tamam. Ya yavaş süreceğim.
Şöyle birlikte yapalım.
Tamam elimi bırak.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Tamam, elimi bırak.
1, 2, 3. <laughs> Hadi artık hadi.
Elimi bırak.
Bıktım senden.
<laughs> Elimi bırak. Dokunduracağım ya.
Hadi.
Çek yavaşça süreceğim. <laughs> El battı.
Hiçbir şey gör.
Yüzüme gelmedi o senin. Hep oraya gitti ama ben.
Peçete ver, peçete ver.
Al.
Peçete ver bakayım.
Al.
Biliyorum yüzüme çok pis yiyeceğim ama olmaz. Yalnız bir şey diyeyim mi? Senin
Ver. Görmüyorum, yemin ederim ağzıma girdi hepsi. Hadi.
ev çok pis battı.
Salak koparıp versene.
Tamam evet, intikamım çok pis gelecek. Ben bunu direkt yüzüme sürsem yeridir.
Tıraş olduk şu an resmen.
<laughs>
Gözlerim yanıyor desem yeridir.
Senin var ya üstün battı.
Benim mi?
Hmm.
Şerefsiz.
<laughs> Buyurun benim.
Gözümü açsam korkuyorum ben.
Aç aç bir şey olmuyor. Ben az önce açtım.
Gözüm yanıyor şu an. Hadi.
Yalnız var ya senin duvarlar falan battı.
Ben sana dedim ki o kadar laf yapma.
Ben temizlerim.
Oo.
<laughs>
Hala bir şeyler yapıyor.
Kaşınıyorum. O duvardaki löpçüyü görüyor musun?
Kaşındı şu an. Oo. Aa.
Oha!
Oh. Evin her yeri batmış.
Hadi Okan. Başka nerede var?
<laughs> Çok yanıyor her yerim. Bunu kabul etmemeliydim. Lanet girsin.
Ben sana gözümüz kapalı birbirimize <laughs> makyaj yapalım dedim.
Aha, her yer çok kötü olmuş.
Elim yapış yapış oldu.
Evet.
Allah şimdi o bana soracak. Dur şuna iki çizik atalım bu arada.
Evet. Bakalım.
Ay ben ıslak mendil alacağım.
Evet, bir tane versen fena olmaz.
Al, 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 al.
Aa, gerizekalı her yeri batırdın iyice. Bıktım.
Kendini biple. Montajda beni <laughs> uğraştırma.
Bıktım artık. <laughs>
Bana da versene. Allah'ım. Sağ ol. Evet gel temizlenmene yardımcı ol.
Sağ ol be.
Fazla temizleme ya.
Sen temizledin ama.
Tamam sor.
Evet arkadaşlar, ikinci yarıya devam ediyoruz. Bunlar niye hep benim önümde?
Valla ben çok korkmaya batırmasaydım.
Aa, benim her yerim battı ama.
Bak ben buraya atıyorum. <laughs>
Orası daha önemli aslında ama neyse.
Beni alakadar etmez. Allah'ım korkuyorum ya. Çünkü biliyorum hiçbir şey bilmiyorum hakkında. Yüzüme geçireceğim. Yiyeceğim.
En sevdiğim yemek.
En sevdiği yemek. Tamam.
Ay neydi lan? <laughs> Kendimi unuttum.
Şimdi ben uzun yazdım ya gidecek sevmediği bir şey yazacağım.
<laughs> Hayır.
Lütfen yarabbim aynı şey olsun. Ben yazdım bu arada.
Sadece bir ilk harfini yazdım şu an.
Valla.
Kalem yazmadı da. Tamam.
Oha oha. Hayır. Tamam. Yaprak sarma.
Allah'ım bu çok mutlu ya.
Sude bak gerçekten çok kötü öcümü alırım.
Tamam. Nerede?
Nasıl ya?
Benim de en sevdiğim yemek.
Nasıl bilirsin ya?
Benim en sevdiğim yemek.
Birazdan sen de bana soracaksın zaten bunu.
Soruyorum zaten.
Hı. Ben de şu an şey sandım. Ne yazdı? Ne yazdı Doğukan? Gördün mü?
Çocuğun okuma yazması yok neyse.
Gördün mü?
Bu arada ben bunu yüzüm batmasın diye taktım. <laughs> Saçım batmasın diye.
Ama abi çok kötü hissediyorum.
Boşuna takmışım.
Kendimi çok kötü hissediyorum.
Benim sana hissediyorum. <laughs> Bana niye göstermiyorsun? Benim için.
Ne bileyim ya. Kızartma yazacağım.
Yanlış.
Sen de mi sarma? Ne?
Mantı. Mantıdan sonra sarma geliyor tabii ki. Bismillah.
Çok yapma Sude bak. Gerçekten çok kötü yaparım.
Tamam.
Tam yeter.
<laughs>
Yeter. Sude yeter.
Bana karışma.
Gerçekten çok kötü oluyor.
Tamam.
Dur. Bu sefer her yeri batırmazsan sevinirim. Hadi.
Ben kapat. Yavaşça dokunduruyorum.
Bu daha kötü.
Ay! Ben çok zevk alıyorum. Sadece bir kere yedim. <laughs> Burun deliklerine girdi. Anne video çekiyoruz. Dur.
Kim o? Kim o görmüyor.
Anne şu tarafa. Dur. Şu tarafa geçtim.
Lanet olsun. Peçete ver. Peçete nerede? Gerizekalı ıslak mendil ver. Aa, çok kötü. Neredesiniz?
Burada.
Ağzına tüküreyim. Kim o ya? <laughs>
Islak mendil.
Ver nerede? Ay Sude bu daha batık ya.
Ne yaptınız oğlum kendinize?
Salak Sude işte.
Ne o?
<laughs> Oğlum her şeyi bildi ya.
Video çekiyoruz.
Her şeyi bildi. <laughs> Nasıl bildi?
Aç aç.
<laughs>
Açtım.
Soru soracağım.
Tamam sor.
Bilemeyene yapacağım.
Hadi.
Tamam.
Önce sen.
Anne dur. Sor.
Eyvah. Ne geliyor?
Böyle.
İslam'ın şartı.
Beş.
Eyvah. Şu an unuttum.
Hadi bak söylemek yok. Gel gel gel.
Ben biliyorum.
5.
Gel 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 gel.
Sen beni dinsiz mi sandın?
Dinsiz imansız.
Benden duydum.
Yok 5 lan 5.
Dinsiz imansız gel.
Say.
O söyledi.
İman 6, İslam 5.
Gel gel ver.
Say.
Çek elini.
Daha bir.
Çek.
Dayı tamam dayı.
Bu iyi değilmiş. Yatağı şey ettiniz ya.
Peçete.
Oğlum bir
Doğukan gördün?
Peçete ver.
Sana dedim mi ha?
Peçete ver, gözüm kapalı.
Sana dedim mi?
Abi yedim. Peçete ver.
kucağında kucağında.
Peçete ver.
Peçete yok.
Bu gerizekalı kopar da ver. Görmüyorum.
Of.
Gözümü açsam girer mi? Sanki bir daha beni bekliyormuş gibi hissediyorum. Aa.
Ama bir dakika, ben oyunları kazandım ya.
Ah. Abi.
Dur dur dur.
Ama daha yüzümü Oha oha oha.
Jilet al gel, jilet al gel. Jilet al gel.
Oha. Yanıyorum lan. Oh. Oh.
Yeter yeter. Yeter. Abartmayın hadi kalkın gari hadi.
Abi gözüm yanıyor.
Tamam dur, biz videoyu bitirelim.
Kalk çabuk yıka kalk.
<laughs> Peçete ver mal. <laughs> Gülme gerizekalı.
Git yıka elini yıka.
Neredesiniz? Yazıklar olsun bunca emekler.
Sol yap, sol yap. Dur dur bilgisayar orada dur.
Beni götür lan.
Yürü, yürü dokunma kimseye dokunma. Yürü.
Gel gel.
Dokunma dokunma.
Ama bak beni çarpmayacaksan ben götürmeyeceğim seni. Cansu.
Abimi bir yapmam. Öpeyim bir gel.
Gel manyak.
Gel.